Hı, hı, hı. Ay ay ay.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Çok kötü bir rüya gördüm.
Hırsız var. Ne oldu ya?
Çok kötü bir rüya gördüm. Hırsız var diye uyanıyorum.
Ben de hırsız var sandım. Ne oldu?
Çok kötüydü.
Ne oldu diyor işte.
Bir tanenizi bir tane hırsız kaçırıyordu.
Hangimizi?
Allah korusun.
Hatırlamıyorum. O kadar.
Ya sen de nasıl bir rüya gördün ya?
O kadarını hatırlamıyorum. Ne yapayım? Çok korktum.
Ben bir kenara geçip dua edeceğim. Allah'ım inşallah beni kaçırmamıştır. Neyse. Ne oldu? Ben öyle bir şey demedim yani. Neyse abi ben çok açım, yemek toplamaya gitsene.
Tamam. Hadi.
Ben de bir şey yapayım. Ben de gideyim başka yerden yemek toplayayım. Sen tek kal burada.
Evet gel.
Tamam.
Sen git başka yere git. Ben de git başka bir yere.
Benim biraz uykum var ama oyuncaklarımla oynayayım. O yok.
Kardeşim sen biraz ne yapıyorsan yap. Ben birazdan geleceğim, tamam mı?
Tamam, ben not tutacağım.
Hadi görüşürüz.
Abim de gitti. Çok korkuyorum. Sinirlendirdiler beni. Beni evde tek bırakmak neymiş? Küçücük çocuğum. Hepsinden küçüğüm zaten. Tabii kardeşle aynı yaştayım ama arkadaşım ama kardeşim o benim. Kardeşimle aynı yaştayım ama aynı yaştayız ama ben kendimi küçük sayıyorum. Ben küçüğüm. Ben tatlıyım. Tabii ondan küçüğüm bir yaş. 2 yaş pardon.
Sen ne yapıyorsun kızım orada? Korkma korkma. Abinin arkadaşıyım ben.
Adı ne senin?
Benim mi? Ali.
Adı Ali Notal. Senin ismin ne? Adı Ali Notal. Senin adın ne? Adı Ali Notal. Senin soyadın ne peki?
Benim soyadım
Salla salla düşün hadi.
Korkma.
Korkmaz. Ali Korkmaz. Çok saçmaymış. Neyse abi git buradan.
Sana yemek yedireceğim.
Getir o zaman.
İşte gel bana, benim omzuma gel, götüreceğim seni.
Tamam öyle olsun. Saçını çekeyim ters bir şey yaparsan. Çok akıllıyımdır bunu bil. Her yolu biliyorumdur.
İlla ki bazı bilmediğin yollar da vardır çocuğum.
Ne diyorsun be sen?
Gel gel. Bin yanıma.
Bu hırsız şey ama.
Bu hırsız şey değil. Bizim ticaretimiz bununla dönüyor. Bu olmasa ben hiçbir şeyim.
Sen görüyorsun. Yanıma abimin silahını almıştım. Ay ters bu hareket yaparsan sen kafandan çıkayım. Abi bir şey söylemedim. Şekerlemeler de istiyorum dedim.
Tamam.
Silah bende. Sakla sakla. Abi nereye gidiyoruz?
2 dakikalık bir işimiz var.
Bu bir şey yapacak ya. Abi.
Seni yemek yemeye götürüyorum.
Tamam. Geldik. Buya mısın?
Evet burası, gel takip et beni.
Hı?
Gel. Burası benim gizli yerim.
Niye gizli?
Herkesten saklıyorum burayı.
Ben bildim, ben abime yayayım.
Ya ya.
Bu ne abi?
Gel.
Aa! Ay düştüm. Abi yemek ver bana. Burada silah var.
Şimdi çocuğum.
<gasps> Anne!
Hayır dur. Dur. Yerinde dur. Yerinde dur.
Tamam.
Yerinde dur.
Tamam ya. Say değiliz.
Yerinde dur dedim sana.
Abi doyuyorum.
Bir dakika. Sakin ol. Ben abinin arkadaşıyım.
Biliyoruz herhalde. Allah Allah. Uykumu getirdin. Çok sessiz konuşuyorsun.
Buraya abini de getireceğim. Sakin ol.
Niye abimi getiriyorsun? Abi şunu yüzüme tutmasana.
Ya bir şey olmaz bundan. Oyuncak oyuncak. Bir dakika. Birazdan bir şeyler öğreneceğim.
Abi şunu ağzıma sokma lütfen. Rica edeyim. Allah Allah.
Şimdi kelepçeyi takalım bir sana.
Niye ya?
Tak bir sen. Seninle challenge yapacağız.
Ben biliyorum o challenge'ları.
Ellerini kullanmadan yemek yedirteceğim sana. Tak şunu. Hı.
Oturayım da.
Otur.
Abi yemeğe getir.
Bir dakika. Şuradan seni burada tam kullanmaman için iple bağlıyor.
Tamam.
Şimdi çocuğu eğer
Ne yapıyorsun abi? Abi ne yapıyorsun?
Tövbe
Nişandayım şu anda sana.
Ne? Ne? Bu beni kaçırdı mı? Abim rüyasında birini kaçırıyor demişti. Abimin rüyası ortaya çıktı. Gerçekmiş o rüya.
Abin öyle bir rüya mı gördü?
Sen nereden duydun?
Ben duyarım.
Sen sağırsın.
Ben sağır değilim. Ben sağır değilim.
Gibi. Abi yapma, tutma şunu ya yüzüme.
Ama çocuğum.
Abi ne yapıyorsun? Kalkamıyorum da.
Çocuğum hak ediyorsun ama.
Ne yaptım?
Kalkma diye yaptım. Artık gerçekleri söyleme vakti geldi.
Ne?
Ben seni kaçırdım.
Belliydi zaten.
Abin zengin mi senin? 2 saattir bahsettiğin abin.
Abi görmüyor musun üstümüzdekileri? Nasıl zengin olsun?
Abini görmedim ama.
Abim zengin olsa bize söylerdi.
Niye söylesin ki? Niye size parasını yedirmeye çalışsın?
Niye o zaman söylemeyip de bizi parası olsaydı bizi terk ederdi. Akıllı ol. Beyin bedava kardeş.
Abini getirip soralım mı?
Soyalım.
Ya da sormayalım. Şimdi abini bulamam ben senin.
Niye? Ben buluyorum.
Senin başka kimin var?
Ablam var.
Kaç yaşında?
Kaç yaşında? 9 yaşında, ben de 5 yaşındayım.
Oh, senden bütün bilgileri öğreniyorum ben. Çok güzelsin, çok akıllısın.
Çok teşekkür ederim abi.
<laughs>
Abi bu arada bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Ben 6 yaşındayım. Unutmuşum. Az önce şey yaptım. 6 yaşındayım.
Ablan kaç yaşında?
Dedim ya ablam 9 yaşında. Ablamdan 3 yaş küçüğüm galiba. Ya 3 ya 4 yaş küçüğüm. 2 yaş dedim ama ben toplama çıkarma bilmediğim için saçmalıyorum işte. Başka bilmek istediğim bilgi var mı abi?
Yok, sen bekle 2 dakika, tamam mı? Sana bir tanıdığını getireceğim.
Getirme ya. Aa, yemek verecektin.
Getireceğim, dur. Aa doğru, dur.
Aç kaldık herhalde biz bugün.
Hadi challenge yapacağız seninle.
Hadi. Kimi yiyeceğiz?
Birini yemeyeceğiz. Sana yemek vereceğim ben. Masada yiyeceğim.
Abi şu ellerimi kollarımı çözsen.
Challenge yapacağız diyorum ya.
Tamam da abi çöz.
El ayak bağlı yemek yeme.
Çok akıllıyım zaten, ben kaçmam, merak etme, çok sevdim bu ortamı.
Yapacak bir şey yok.
Çözdüm.
Neyse ben yiyeyim şuradan.
İyi çocuğum yesen ben hemen geliyorum.
Nam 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 nam.
Sakın kaçma bir yere ha.
Kaçar mıyım sence bu güzel ortamı bulmuşum?
Bak sana da yemek de verdim. Bak gel. Gel be.
Abi yemeğim bitti de masayı da kemiriyorum ben.
Dur dur dur. Gel.
Ne?
Şu dolabın içinde istediğin kadar yemek var, haberin olsun.
Tamam.
Oradan al istediğin kadar.
Ben dolabı yesem diye.
Abartma bak. Biraz abart.
Tamam. Biraz abarttım, doğru diyorsun. Abi nerede? Ha, buradaymış.
Buradayım buradayım.
Bu ne?
Bak burada istediğin kadar yemek var. Ora kamera.
Sen kamerayla ne yapıyorsun bakalım?
Kameram şehri izliyorum öyle. Eğlenceli oluyor. Sen burada kal 2 dakika.
Tamam.
Ablanı getireceğim, birlikte eğlenirsiniz.
Evimizin adresini biliyorum, söyleyeyim mi?
Yok az önce geldim ya ben sizin eve.
Sen nereden buldun bizim evimizi?
Ortalıkta ev vardı işte, ben de gireyim dedim.
Abi o ev değil ki.
Ne o?
Abi eve benzediği bir şekil mi var Allah aşkına?
Evet üçgen ya. Eve ben.
Hadi canım, yemin et.
Abin söyledi konumunu. Oradan biliyorum.
He tamam, o zaman abime de selam söyle, onu da getir istersen. Ama onu getirme, istemiyorum ben onu. Şimdilik ama.
Abim bütün yemekleri bitirir. Ben tanıyorum onu.
Tamam.
Aç o aç aç.
Tamam, görüşürüz.
Sen ye istediğin kadar buradan al.
Tamam. Abi çok duydum burada, git ya.
Bak burada da var, haberin olsun. Aynı yemekler.
Tamam. Abi git artık.
Burada daha güzelleri var.
Abi git artık.
Tamam.
Git, istemiyorum seni burada. Git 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 git. Tamam. Ah, Allah çıktım. Geri gireyim hemen. Oo, ben de yemek yiyeyim. Nom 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 nom. Arkadaşlar bu bölümün sonuna geldik. Ablam da birazdan gelecek. Evet geliyor galiba. Burada. Arkadaşlar bölümün sonuna geldik.
Merhaba.
10 dakika olduğu için ikinci bölümde görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.